Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Çünkü bizim evimizde tadilat bitmedi. Tadilatımızın bitmesine çok az bir süre kaldı diyebilirim. Tadilattan sonra aslında en zor işler başlıyor. Tabii ki temizlik işi. Temizlik işini sadece kendim yapmam lazım. Yoksa içime sinmiyor diyebilirim. Neyse, bu görmüş olduğunuz duvarların hepsi yıkıldı. Baştan tekrar yapıldı. Lavabolar, tuvaletler, işte elektrikler falan hepsi değişti. Tam istediğimiz gibi misler gibi oldu. Binamız on on bir yıllık olduğu için artık eski sistemler kullanılmaz hale gelmiş. Yani bizim mecburi şekilde değişiklik yapmamız gerekiyordu. Neyse ki her şey yenilendi, içimize sindi, güzel oldu diyebiliriz. Bu dönemde nasıl işler çıktı, nasıl bir yerlerden geçtik hepsini videoda sizler için çektim. Özellikle duvarlar yıkıldıktan sonraki banyonun haline gerçekten çok şaşırdım. Eminim sizler de şaşıracaksınız. Neyse, bu videoyu izledikten sonra muhakkak ki yorumlarınızı bekliyorum. Videonun bir sonraki videoda özellikle banyonun tamamen bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Bu arada gerçekten çok yoruldum. Yorumlara benim için bir kalp dahi bırakmayı unutmayın.
Abla hoş geldin.
Merhaba, kolay gelsin.
Şu anda saat on iki. Ben bekliyorum. Ustalar da biraz ara verdiler. Yalnız sadece böyle oturarak beklemek çok sıkıcı. Size banyonun son halini göstereyim. Banyo bu halden sonra <laughs> nasıl düzene girecek hiç bilmiyorum. Ya düşünsenize, Banyomun bu hale geleceğini hiç düşünmezdim. Neyse, inanıyorum. Sonu çok güzel olacak bitince. Yalnız iyi ki banyoyu kırdırmışız. Bu oturduğumuz site on bir yıllık. on veya on bir. Yerler çok kötü olmuş. Aşağılarda sızıntılar varmış. İyi ki kırdırılmış, kırılmış. Bunların hepsi yenilenecek. Tesisatı yenilenecek. Daha sağlıklı, daha sağlam olacak. İnşallah güzel olacak. Bakalım sonu nasıl olacak merak ediyorum gerçekten. Ve benim perdelerimi yıkamış olmam, evimi komple temizlemiş olmam. <laughs> Bunları komple aklımdan çıkartıyorum. Her yer komple baştan temizlenecek çünkü. Banyoları yaptırma gibi bir niyetimiz yoktu. Bir anda çıktı aslında. Banyoda sorun oldu. Aşağı daireye, aşağısına, daha da aşağısına su akıtmaya başladı. Mecburen yaptırmak zorundaydık. Komşularımızı rahatsız ediyorduk. Böyle çok daha iyi olacak. Günaydın. Bugün tadilatın ikinci günü. Biz dün gece dışarıdaydık. Yani evde kalmadık. Sabah ustalar gelecek diye ben erken saatte geldim. Adusu ve Kumsal'ı okula bıraktım. Oradan eve geçtim. Eşim de işe gitti. Evin her yeri dağınık durumda. Gördüğünüz gibi hızlıca kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Sonra tekrar ustalar geldiği zaman bakalım ara ara size yine videolar çekeceğim. Günümüz nasıl geçecek? Bugün tadilatın üçüncü günündeyiz. Bugün ustaların işi daha erken bitti. Şu anda saat hemen bakıyorum. ikiyi çeyrek geçiyor. Yavaş yavaş kara görünüyor gibi duvarlar örüldü. Bugünlük iş bu kadar. Yarın ise fayanslar gelecek. Hatta fayanslar burada, fayansçımız gelecek. Elektrik işleri bitti. Tesisat işleri bitti. Sonunu ben de çok merak ediyorum. Hatta evimi de çok özlüyorum. Hayırlısı olsun. Geç olsun ama güç olmasın. Ev şu şekilde sizlere göstereyim. Gerçekten ustalar da çok titizlikle çalışıyorlar. Burası bizim büyük banyomuz. Diğer tarafta küçük olan ebeveyn banyomuz. İkisi de tadilatta. Tadilatın üçüncü gününden şimdilik bu kadar. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. Bugün tadilatımızın dördüncü günündeyiz. Orada görmüş olduğunuz halılar yerdeki halılardı. Tadilat başlamadan ben o halıları yıkadım. Kurudu. Yalnız buraya toz gelmediği için salonun bir köşesine koydum. Zaten curcuna, evin her yeri farklı. <laughs> Bayağı bir dağınıklık var. Dördüncü günde bakalım nereye kadar gelmişiz. Nasıl bir işlemler yapılmış. Şöyle size göstermek istiyorum. Bugün büyük banyo ve küçük banyoda, küçük banyonun sağ duvarında biraz işlem yapıldı. Buranın da şu şekilde fayanslar başlatıldı.
Ben size bu şekilde göstereyim. Yani on beş gün demiştim. Tam on beş günün sonuna doğru inşallah bitecek. Bugün dördüncü gün. Bakalım nasıl olacak. Evin bu haline gerçekten hiç alışık değilim. Dışarıda kalmak beni çok yoruyor. Bakalım nasıl geçecek. Allah'tan biliyorsunuz bir hafta tatil var. Yarın okulun son günü. Tatile gireceğiz. Evde kalamıyoruz zaten tuvalet olmadığı için. Bu şekilde de zaten kalamayız. Dışarıda kalıyoruz. Yani canım güzel akrabalarımızın yanında kalıyoruz. Sağ olsunlar bizi evlerine davet ettiler. Biz de orada kalıyoruz. Yerimiz rahat, iyiyiz. Bu şekilde. Şimdi ben çıkacağım. Çocukların yanına gideceğim. Saat beşe geliyor. Adası ve Kumsal okuldan çıktılar. Şu anda teyzelerindeler. Kapılar da söküldü burada. Bu kapıların birazı kesilecek. O şekilde işte. Sonu gerçekten çok merak ediyorum. Yani aslında şöyle diyeyim sizlere. Sonunu merak ediyorum ama hani artık bitsin. Düzenimiz yerine otursun. Ben alışık değilim çünkü bu durumlara. Mutfak yaptırırken sürekli evde olduğum için sorun olmuyordu. Ama banyoda evde kalamadığım için biraz sorun oluyor. Kıyafet sorunu mesela. Dışarıdan tekrar eve geliyorum, eksik oluyor, kitaplar oluyor. Ders çalışmaları gerekiyor. Çok şükür Adana sınavları bitti. O konuda şanslıyım. Ama yarın benim güzel kızım, kızım Kumsal on Kasım için şiir okuyacak. Dünkü kıyafetlerim hala üzerimde bu arada. Olsun, bir şey olmaz. Ben gideyim şimdi. Şöyle bir güzel kendime geleyim. Yarın görüşmek üzere. Kumsalcığım yarın şiir okuyacak. Onun için hazırlanmamız lazım. Kıyafetleri var, onları hazırlayacağım. Yarın görüşmek üzere. Güzel takipçilerim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün tadilatımızın kaçıncı günü ben unuttum. Siz kaçıncı gün olduğunu yorumlara yazarsınız. Dört müydü, beş miydi? Bugün beşinci gün olması lazım. Fayanslar şu şekilde. Hemen gidelim. Bir de size şöyle duvarları göstereyim. Çünkü evin hali perişan. Şu küçük banyoyu da göstermek istiyorum. Buranın da bu duvarı yapıldı. Her gün böyle kısa kısa sizlere göstereceğim. Bu arada evin yerlerini görüyorsunuz. Burası Kumsal'ın odası biliyorsunuz. Kumsal'ın odası, normalde ben çocuk odalarını kapatmıştım. Hiçbir sorun olmaz diye düşündüm ama maalesef ki balkonun kullanılması gerekiyormuş. Fayansların kesimlerini şurada balkonda yapılıyor. Bu şekilde. Bugünlük bu kadar.
Hadi bakalım. Evin şöyle pencerelerini, kapılarını kapatıp ben çıkabilirim. Herkese merhabalar. Bugün pazartesi on üç Kasım. Bizim tadilat devam ediyor. Sabah erkenden geldim, ustalar vardı. Şu anda saat üçe geliyor. Ustaların işi bitti. Size şöyle son durumu göstermek istiyorum. Her gün böyle gün geçtikçe biraz daha sona doğru yaklaşıyorum. Evin hali, hali malum. İzmir'de bugün gerçekten feci bir şekilde maşallah çok güzel bir e, yağmur var. Dün akşamdan beri yağmur yağıyor. O yüzden hava karanlık gibi. Ustamız yaptı. Şu şekilde göstereyim. Kesinlikle basılmaması gerekiyor. Bu yarına kadar kuruyacak. Acaba sizler beğendiniz mi? Yani şöyle bakıldığı zaman tabii ki şu anda pek fazla bir şey anlaşılmıyor ama bakalım sonu nasıl olacak? Derz araları yapılacak. Yere fayanslar döşenecek. Hemen gidiyorum, size öbür banyoyu da göstereceğim. Şuralardan geçeyim. Bir de buraya bakın bakalım. Şu kenar çıtalarını da gold seçtim ben. Bilmiyorum, hala kararsızım biliyor musunuz? Acaba bir gün gold rengin modası geçerse ben ne yaparım? Yani metalik gri ve gold iki ara, renk arasında kararsız kalıyorsun. Her şeyi siyah yapmak istemedim. Ben gold rengi seçtim. Sen olsan hangi rengi seçerdin? Size şöyle havayı da göstereyim. Benim de şu anlık evde bir işim kalmadı. Ben de çıkıyorum. Adusu ve Kumsal'ın yanına doğru gideceğim. Bu arada mobilyaların kulplarını almam lazım. Bir tek onlar kaldı. Mobilya siparişleri verildi. Hafta sonuna doğru mobilyalar da gelecek. Ama bakalım, yani eksiksiz inşallah önümüzdeki hafta biter diye düşünüyorum. Daha duşakabin falan var. Duşakabini de kendi seçtiğimiz, aldığımız duşakabin gelip monte etmesi lazım. Aynen bu şekilde. Kendinize iyi bakın. <laughs> Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Mobilyalar için kulp bakmaya gelmiştim. Hemen yukarı kata çıktım. Sizler için şuraları şöyle göstermek istiyorum. Franke'nin bu setine ben bayıldım. Gerçekten çok güzel durmuyor mu? Ben alırken bunu görmüş olsaydım kesin bunu alırdım.
Farklı modeller var. Onları da göstereceğim. Bence içine zaten en iyisi Franke. Hadi aşağıya inelim, sizlere tekrar kulpları şöyle bir göstereyim. Aslında kulplar sürpriz olsun istiyorum. Şurada benim ve sizlerin çok seveceği gold renkler var. Şunlara bakar mısınız?
Merhaba arkadaşlar. Bugün tadilatın onuncu günündeyiz. Adası ve Kumsal'la tabii ki yanımda.
Evet, buradayız.
Arkadaşlar bugün de fayanslar bittikten sonra gördüğünüz gibi dolaplar geldi. Dolaplar da takılacak. Artık sona geliyoruz. Adası ve Kumsal heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Evet. Acaba sonu nasıl olacak?
Çok merak ediyorum. İnşallah tam hayalimizdeki gibi olur.
Bakalım nasıl olacak? Bizler de çok merak ediyoruz.